Günün noktasını Nermin Sultan koyacak. Korkuyorum ben senden.
Korkma gel.
Korkuyorum.
Korkma yanıma gel.
<laughs> Çok korkuyorum.
Yanıma gel.
Mesela bir şey itiraf edeyim mi? Ben gelin adayın olsaydım yani mesela senle tanıştırsaydı beni oğlun, vallahi de billahi de tırsardım.
Hı.
Kırmızı giydim, baştan kaybettin.
Baba zaten baştan kaybettim.
İnan ki tırsardın.
Tırsardım bak, yemin ederim.
Vallahi tırsardın.
Ciddi söylüyorum bunu.
Hiç, hiç yalan yok, tırsardın.
Böyle bakış böyle.
Tırstırırdım.
Evet.
<laughs> Evet.
Görüyorum. Afiyet olsun.
Hmm.
Ben de seni puanlamalarda tırstıracağım.
Oh, oh, oh. Sanki böyle rendesi mi olmamış?
Biber gibi değil mi sanki? Ha?
Hmm. Hayır. Havuç var ya.
Hı hı.
Havuç böyle şey şey ağzıma geliyor. Çiğ çiğ ağzıma geliyor.
İyi pişmemiş.
Sanki öyle hissettim.
Püresi güzel olmuş mu? Güzel ezmiş mi, pişmiş mi, lezzet var mı?
Bana biraz tuzsuz geldi.
Tamam. Et kısmı nasıl?
Et kısmı fena değil. İdare eder. Ama ama şey, yani şu et kısmını daha böyle şey isterdim.
Bu tabağı beğendin mi genel olarak? Böyle lezzetli bir tabak mı sence? Ne?
Yani bu kavrulmuş kıymasını böyle daha tane tane isterdim.
Hı hı. Hı.
Böyle topak topak değil. Patatesi tuzsuz, havucu doğru düzgün pişmemiş.
Peki. Ee, kıymaları da topak topak.
Evet, topak topak.
Yani bu tabağı beğendin mi, beğenmedin mi?
Çok fazla beğenmedim.
Afiyet olsun. Geçebiliriz ikiye.
Bunun püresi güzel.
Süper.
Havucu da pişmiş. Sadece bunun üst kıymasında bir sorun var ama ne olduğunu inan ki anlayamadım. Ya az mı koymuş, yoksa doğru düzgün kavurma, kavurmamış mı? Böyle bir tuhaflık var.
Lezzetli mi değil?
Pek lezzetli de değil.
Anladım. Yani bu tabağı beğendin mi? Beğenmedin mi? Yarısını beğendin, yarısını beğenmedin.
Kıyması hariç kalanını beğendim.
Peki. Hadi gel üçe de bakalım. Daha çok fikrin olsun.
Kıyması lezzetli.
Hmm.
Hmm.
Kıyması çok iyi.
Hmm, çıktı böyle senden.
Hmm. Evet, hmm, çıktı.
Hmm.
Bunun havucu kıyması e, yani geneli geneli e, güzel bir tabak.
Hangi kısmı? Hmm. Püre mi? Ha. Süper.
Sevdim.
Afiyet olsun.
Sevdim.
Hadi son tabağına da bak.
Hadi bak.
Sevdiğimiz bir tabağı geride bıraktık.
Yani şu tabakla eşdeğerde.
İki ile mi?
Aha, hemen hemen kıyma, kıyması aynı gibi.
Yani ikiyi ne demiştin? Beğenmiş miydin?
Beğenmiştim.
Kıymasını bir tek beğenmemiştin.
Kıymasını beğenmemiştim.
Bunu nasıl böyle tek tek söyler misin?
Bunun kıymasını da beğendim.
Hı.
Güzel. Güzel yapılmış. Sanki buna çok mu fazla maydanoz girmiş? Aa, patatesin içine. Bakar mısın?
Bunda biber yok mu birdeki gibi?
Var, bunda da biber var. Hepsinde biber var.
Bunda maydanoz da mı var?
Ama ben bibere bakmıyorum tabii bu arada. Biberi sadece sevdiğim için yorum yapmıştım. Ama bunda sanki çok fazla maydanoz var.
Fazla mı geldi ağzına?
Hmm, evet.
Püresinin kıvamını beğendin, doğru mu?
Beğendim sayılır.
Havucunu? Havucu pişmiş mi?
Yani havuçta da çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim.
Bu tabağı beğendin mi?
İdare eder mi diyeyim, ne diyeyim?
Ne istersen.
Yani az beğendim.
Az mı beğendin? V I P Nermin bakalım nasıl V I P puanlar verecek?
Bir.
Birinci tabak bir puan.
Evet, beş.
Üçüncü tabak beş puan.
İki.
İkinci tabak iki puan.
İki.
Dördüncü tabak iki puan. Cimri de çıktık. Gel şuradan başlayalım. İki tane iki kullandık. İnanılır gibi değil. Neredeyse bir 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 yapmış oldun. Tutar mısın kenarlarından? Nermin kayınvalidemden sadece iki puancık kazanan gelinimiz bakalım kim? Bu tabağın kıyması ile ilgili karar veremedik. Kötü demedik. Alt tarafa da kötü demedik. Püre kısmına da iki puan verdik. Birazcık yorumuna göre düşük geldi puanın. Bakalım iki puan alan gelinimiz kim? Aç da görelim. Aç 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 aç. Sibel ilk iki puanı aldı.
Ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Maydanoz, biber ve soğan.
Hı hı.
Bunların üçünden arasında sadece taze soğan koyduk içine.
Sen Nermin ablacığım demek ki bu üçün arasındaki lezzet farkını bilmiyorsun. Zaten yorumun baştan hiç saymak bile istemiyorum. Şu an bütün tabakları harcadın. Çünkü içinde sadece taze soğan vardı pürenin. Ve sen yerken biber tadı alıyorum dedin. Maydanoz dedin. Son tabakta özellikle maydanoz dedin. Bunun maydanozu çok dedin. Birinde biber çok dedin. Biz burada diyoruz ki biz içine acaba biber mi koyduk?
Ay, evet.
Maydanoz mu koyduk?
Yalnız ya, yan, yanlış anlıyorsun bebeğim. Biber koydunuz ya da koyulmuş demedim. Tabağın kenarındaki biberi severim. Biberli şeyleri yemeyi severim dedim. Ben ne söylediğimi biliyorum.
Ama may
Biberli olmuş demedim.
Valla ben yerken biber anladım. Bilmiyorum siz mi yan, ben mi yanlış
yo yo
Yanlış
anladım?
maydanoz dedi.
anladınız demek ki.
Ben orada duydum sadece maydanoz.
Ama sen şu an benim tabağımı dört numaralı tabakla eşdeğer yaptın. dört numaralı tabaktaki kıymanın kavrulmuşluğunu zaten sen kendin buradan görüyorsundur. En azından benimkinin bir numaraya göre püresini beğendin, kıymasını beğendin. Ama dört numara yanık.
Ama kıyma çok önemli.
Önemli de ama on, onun kıymasıyla benim kıymamı bir tutamazsın ki.
Önemli. Bence bir, yani bana öyle geldi. Bir.
Yani ben anlamadım yani şimdi sen benim tabağıma tutup iki veriyorsun, yanmış tabağa da iki veriyorsun.
Bence ikisi bir.
Aynı şey değil. Benim tabağımı beş numaralı tabakla bir tutsaydın şu an aynı şeyi konuşuyor olmayacak.
Bu tabağa mı yanmış dedin? Bu yanmamış.
Evet, ben mi yanlış?
Yansaydı bakarsın.
Bakabilir miyim bir?
Gel bak.
Ya gelip görmek istiyorum arasındaki farkı.
Yanmış olsaydı ben onun tadını alırdım.
Renk farkını bile ben buradan kendim görebiliyorum. Tamam ama şimdi şurada bir sıkıntı var. Üç tabağın da rengi aynı Nermin ablacığım. Şimdi farklı olan bu.
Şimdi bak hayatım, buna yanmış dediğin zaman bu yanmış olur. Bu yanmış değil.
Ama bak buradakiler yan, yanık.
Yok. Onlar yanık değil.
Yanık.
Hayır.
Şimdi şöyle söylemek istiyorum Nermin abla. Üçünün de rengi aynı. Doğru mudur? Doğru değil mi? Bunda demek ki bize şef bu kadar insanız bazı şeyleri bize dakikalı veriyor.
Hı.
Yani şimdi yeni olduğunuz için anlatıyorum bunu. Dakikalı veriyor ve biz o dakikada bu kıymayı oradan çekmek zorundayız. Şu kadar pişirme süremiz bu kadar. Çünkü zamanımız da kısıtlı olduğu için söylüyorum. Üçünde rengi aynı. Demek ki bu üçü doğru yapmış. Demek ki bu tabakta bir değişiklik var deyip sizin bunu zaten baştan elemeniz gerekiyordu. Yani sizin benim ikinci numaralı tabakla dördüncü numaralı tabağı bir tutamanız.
Yani size aynı süreyi verdiyse bu nasıl bunu yakmış olabilir?
Ee, belki yağını fazla ısıttı. Belki bir anda attı. Siz bunu benden daha iyi biliyorsunuz.
Yok.
Ben şimdi size burada yemek dersi veremem.
Kıymayı ocakta unutmuş da olabilir.
Bir anda atılan kıyma hiçbir zaman yanmaz tatlım.
Yok. Hayır. Olmaz.
Ya kızgın ateşe, kızgın ateşe
Yağ yandıysa pat diye yanmaz.
Evet.
Yanmaz.
atıldıysa yanar.
Yanmaz hayat.
İçte pişmez.
Yanmaz. Yanmaz.
Yanmaz. Yanmaz.
Sen,
Vallahi bence yanar.
Yanmaz.
senin yemeklerini kayınvaliden yapıyor. Sen niye yorum yapıyorsun?
Hemen öğrenelim. İkinci iki puan kime gitti? Şöyle alayım seni. Çok merak ediyorum. Beşi kime verdin? Bayağı merak ediyorum. Hazırsak kayınvalidemizden ikinci iki puan alan gelini öğreniyoruz. İki puan alan gelinimiz son kayınvalide, telafisi yok bu puanların. Hazırsan aç da görelim kiminmiş.
Fatma! Kendi gelinin.
Evet, kendi gelinim.
Eyvah.
Şimdi sana ne söyleyeyim anne ben?
Valla bence çok şey söyle.
Bence hiçbir şey söyleme.
Kavrulmuş ya. Benim her şeyi çok kavurduğumu, çiğ sevmediğimi biliyorsun. Ve orada en çok kavrulmuş tabak o.
Yanık o tabak, kavruk
Yani e,
Nasıl seçemi?
değil.
Yanık değil hayatım, kavrulmuş. Siz yanıkla kavru...
yanık değil. Hayır.
Yani bilmiyorum, ayırt edemiyor musunuz? Gözünüzde mi problem var bilemiyorum.
Ya bize göre şu an bizim yaptığımız tabaklara göre senin tabağın yanık.
Sizinkiler çiğ. Bana göre çiğ. Bana göre çiğ sizinkiler.
Ya sen şefi mi iyi dinlemiyorsun?
Görüntüsünde renk bile yok. Renk yok ya.
Ya kıyma dediğin öyle olur.
Bir kavrulmuş et rengi, kıyma rengi yok.
Sen Kayserilisin ya, yağlamada böyle mi yapıyorsun sen kıymayı?
Bebeğim, yağlama farklı bir şeydir.
Ya tamam da, ya tamam da kıymanın rengi böyle mi oluyor?
Yağlama bu kadar kuru olmaz. Yağlama yağlı olur, hoş olur.
Kıymanın rengi böyle mi oluyor?
Ben öyle yapıyorum bebeğim.
Yani sonuçta bu kıyma yanmamış. Orada bir
O kıyma
Ya bizim bizim
anlaşalım.
yanmamış ve onu
Ha,
tabaklarımıza göre yanık.
beğendim.
yani ben gelinime iki vermiş olabilirim ama yanmamış.
Bunda e, birincisi maydanoz yok.
Allah Allah.
Bunlar soğan. Yani senin damak tadın böyle değildi bilmiyorum.
Her neyse, soğan ya da maydanoz.
Ama bunlarda da yani en kavrulmuşu bu. Şunlara bak. Hepsi vasat yani. Nasıl bunu böyle yaptım bilmiyorum. Havucu gayet güzeldi. Ee, hepsini özenerek yaptım. Ve senin damak zevkine göre yaptım. Ki sen bunu çok seversin.
Ya istersen bundan sonra damak zevkime göre yapma yani.
Ha, o zaman sen tüyo kullandın o zaman, damak zevkine göre yapıyorsun.
Hayır işte
Ee,
Ee, bebeğim, bu kavrulmuş olur.
söylüyorum, bundan sonra damak zevkime göre yapma yani.
e, tamam o zaman canım, ben de yakayım madem, ka fazla kavurayım, kayınvalidem beni bulsun tak diye.
Tabii. E o bir şeydir, bulsun.
E ay öyle şey mi olur canım?
Bulabiliyorsa bulsun. Ama senin kayınvaliden seni bulamadı.
Şimdi bak senin
Nermin
Benim
burada
ablacığım, bir dakika Nermin ablacığım.
yemeğimi beğendi. Benim, benim.
Seni nereden tanıyacak ki? Yemek mi yapıyorsun mutfağında?
Değil mi?
Kayınvalidene gidip yemek yiyorsun.
Daha önce yaptım. Daha önce yaptım hayatım.
Sen on beş günlük evlisin. on dördünde de kayınvaliden demişsin. Yemek yapmadığın halde savunma, bilmiyorsun.
Bebeğim, kayınvalidem bize geldi. Ben nişanlımla bir buçuk yıl geçirdim.
Bir kere.
Ne bir keresi?
E, her gün kıyma mı yediriyor?
Bir buçuk yıl nişanlıydım ben. Geldiler. E tabii ki et ürünleri yedireceğim. Ne yedireceğim?
Kıyma yediriyordun her gün.
valla
Kıymalı şeyler
Bence sen
her gün
yapıyorum tabii ki.
kayınvalidene yanık yemek yediriyormuşsun.
kıyma yapan
Var da yediriyorum, kıskanmayın.
Yemek yapmıyorsun, bir de diyorsun ki yemeğimi tanı. İmkansız. Kadın rüyası rüyasına mı yatacak?
Bebeğim, sen konuşma lütfen. Çünkü sen zaten birileri alıyorsun.
Benim birileri almam seni niye bu kadar keyiflendiriyor? Ben, ben dün çeyreği aldım yalnız.
Keyiflendirir tabii ki. İsterim ki herkes bir alsın.
Bir şey söyleyeceğim. Ben dün çeyrek aldım yalnız.
Olabilir.
Hatırlatayım. Birileri alan sendin.
E bir tane taş kuşa denk gelmiş.
Hı.
Gelinine iki verdin.
Evet, kendime iki verdim.
Mutlu musun?
A, değilim tabii. Tabii ki değilim.
Üzgün de gözükmüyorsun.
Belli etmiyorumdur.
Beş puan da şu tabağa verdin şekerim.
Evet.
Ya Tuğba'ya vermişsin ya Emel'e. Haydi bakalım.
Hmm. Hadi bak.
Ya Tuğba ya Emel senden beş puan hediye aldı.
Evet.
Tut tabağın kenarlarından lütfen. Bu hafta aramıza katılan kayınvalidemiz bu hafta rüzgar gibi esecek belli ki. Belki de birisinin tahtından kaldıracak. Beş puanı acaba hangi ezeli rakibine verdi?
Günün son beş puanı, en değerli beş puanı. Hakikaten bu puanı alan gelin belki de birazdan çeyreği kazanacak. Hazırsanız, hazırsanız, ben çok hazırım. Son beş puan alan gelinimiz. Sen de hazırsan aç da görelim. Emel.
Çok teşekkür ederim.
Burada da Tuğba.
Tuğba var.
Teşekkür ederim ben Nermin teyzeciğim. Tabağıma aşırı güveniyordum. Ee, afiyet olsun. Başka diyeceğim bir şey yok.